Şöyle bilya gibi güzel güzel toplayacağım. Şöyle.
Evet efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Çetin Demir, Çetin Tarım'ın sahibiyim.
Evet,
Burası Altın Dönüm'de böğürtlen ve ahududu bahçesini yaptık. Gene sizlerle beraber görüşmüştük. Ahududu zamanında gelmiştiniz. Çekimler yapmıştık fakat şu anda ahududumuz bitti. Böğürtlenimiz başlıyor. Böğürtlen hasadına başlıyoruz bu ay. İnşallah bereketli olur. Valla insanlar otantiği çok sevdikleri için gelip kendileri topluyorlar burada. Zevk alıyorlar. Çoluk çocuğuyla buraya geldikten sonra iyi zaman geçiriyorlar burada diyebilirim. Böğürtlen hasadımız Eylül'ün 15-20'sine kadar devam edecek. Yani 45 gün falan sürüyor. Bunu bu şekilde değerlendirecek. İnsanlarımız buraya geliyor zaten. Böğürtlen faydalarına, ağız yaralarına, bayan hastalıklarına, kemik erimesine, efendime söyleyeyim, göğüs hastalıklarına, kansere karşı antioksidan değeri yüksek bir meyve. Bunu doktor arkadaşlarımız var. Onlar da ifade ediyorlar.